Deprem olur dışarı, virüs olur içeri. Allah 2020 hiç kimseye gelmedi. Allah sonumuzu ağır getirir.
Kapalı çarşıda tedbirler tamam.
Elimizden geldiği kadar poşetlerle biz malzeme vermeye bakıyoruz. Yani elimizdeki eldivenlerle malzeme vermeye bakıyoruz. Yani kolonya sürekli masamızın yanında sürekli kolonya var. Gelen müşterimize de kolonya ikram ediyoruz.
Bizi kolonya bak orada açmışım, elimi durmadan yıkıyorum. Gidip arkada su var, çeşmeden elimi yıkıyorum. Yani önlemi odur ya, ne yapak?
Başka yok diyorsun.
Başka da yok. Yani elimize gelene kadar da tokalaşmayı yapmıyoruz.
Malzemeden vazgeçilmeyecek. Yani organik. Organikten vazgeçilmeyecek. Çarşıda organikten başka bir şey satmadığına göre yani yine en güzeli bizim bu çarşıdır.
Koronavirüsünün Türkiye'de görünmesinin ardından hem hükümet hem de vatandaş tedbirlerini alıyor.
Hiçbir şey düşünmüyoruz. Zaten Allah ne demişse o olacak. Kalabalığa gitmeyeceğiz toplumla. Ondan sonra ellerinizi gittiğin zaman bol bol yıkayacaksın, kuruturacaksın.
Yani temizlik aşamasında aynen normalde olduğundan fazla daha fazla duş, daha fazla kapı kollarının silinmesi falan temizlik şart.
Tokalaşmayı kestiniz mi peki?
Hayır.
<laughs> Kesemiyoruz onu.
Neden?
<laughs> Olmuyor. Elazığ böyle bir yer, samimiyet.
Ya vallahi Allah'tan gelen bir şey, Allah'a inanmışlık. Nerede yakalarsa orada gider. O şart değil. Deprem olur dışarı, virüs olur içeri. Allah 2020 hiç kimseye gelmedi. Allah sonumuzu ağır getirir.
Koronadan korunmak için kolonya da tedbirler arasında yer alınca fiyatları da haliyle arttı. Esnafa göre fiyatlar aynı, vatandaşa göre ise fırsatçılar yine meydanda.
Kolonya tökeceksin. Zaten kolonya Allah razı olsun Türkiye'ye bir fırsat geldi. 10 liralık 40 milyon, 40 milyonluk 80 milyon. Onu da zaten herkes alamıyor. Hadi ben tek aldım, ne yapacağım? Başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Allah ne dedi o olacak.
Aynı fiyat. İstanbul'da kolonya benim geçen sene neyse aynı satıyorum.
Mesela ne kadar şu an fiyatı kolonyanın?
He? Şu kolonya 7 lira, 10 lira. Kolonya geçen sene fiyatı.
Büyük bir panik. <laughs> Evet, kolonya aldınız.
Ve kolonya kıtlığı var, bulamıyoruz. Hatta az önce sorduk, yani geçen bayram aldığımız 5 liralık kolonyalar şu an 20 liraya satılıyor.
Ne kadar aldınız mesela kolonya?
Şu an bunu 16 liraya aldık.
16 liraya.
Ve sadece 3 tane kaldı, üçünü de biz aldık.
Kolonyanın yanına hijyen için sirke ve kına da öneriliyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ise zencefil, zerdeçal ve keçi boynuzu pekmezi tüketimi artırılmalı.
Şu anda ülkemizde de var da şu anda millet bir kolonya bir saldırış yaptı. Onun yerine mesela diyelim doğal olarak üzüm sirkesi var. Üzüm sirkesiyle ellerini yıkayabilirler, evlerini dezenfekte edebilirler. Beyaz sirke dediğimiz beyaz sirkeyle de ellerini yıkayabilirler. Lavaboyu, banyoyu yıkayabilirler. En güzel mikrop öldürücüdür. Bunun yanı sıra da yapacağımız sünnet olan bir şeyimiz vardır. Kına vardır. Ellerine kına yakabilirler, ayaklarına yakabilirler. Mikrop öldürücü özelliği vardır. Yani Limon kolonyasına fazla saldırı yapıp da ellerinde bu sefer egzama, sedefe yol açacak. Bunun yanı sıra da bağışıklık sistemini güçlendirmemiz lazım. Bunun içinde ne yapmamız lazım? Zencefil tüketeceğiz, zerdeçal, keçi boynuzu pekmezi. Bağışıklığı düşürmememiz lazım.
Vatandaş korona konusunda da taraflara bölünmüş durumda. İnanan, inanmayıp da önlem alanlar.
Hep yalan uydurma. Ne hastalıktır ne bir şey. Günde burada 20 kişi ölüyor. O zaman buna ne isim koyacağız?
Yani diyorsunuz ki koronavirüs bir bahane mi?
Ya bahane kardeşim, bahane ya.
Yani tedbir almakta fayda var. Yani bunu bir galyana da getirmemek gerekiyor. Yani bildiğimiz griplerin bir de farklı değişik.
Peki efendim, sizler önlem alıyor musunuz koronavirüsüne karşı?
Tabii ki alıyoruz işte, ellerimizi sık sık yıkıyoruz. Çocuklar dışarı gidip gelince üstünü başını hep soyup banyoya atıyoruz. 2 günde bir duş aldırıyoruz ya da günübirlik.
Elimizi yıkıyoruz, kolonyalarımızı döküyoruz. Yapılacak başka bir şey de yok yani.
Neresi Allah yar yardımcımız olsun.
Sizleri de tedirgin ediyor mu peki virüs?
Ben olmuyorum, hiç olmuyorum. Korunuyorum. Elimi, ayağımı, yüzümü, abdestimi alıyorum daha çok. O gerekli önlemleri alıyorum.
Gerekli önlemleri alıyorum diyorsunuz.
Herhangi bir sıkıntım yok, Allah'a şükürler olsun.
Vallahi dışarıdan, içeriden dışarı çıkmamaya çalışıyoruz.
Peki başka ne tarz önlemler alıyorsunuz?
Ya yediğimize içtiğimize daha çok dikkat etmek. Kolonyalı mendil, kolonya. Onlarla ilgili yani. Öyle söylenilen şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Ya valla ne diyeyim ki korkuyoruz. Evimizden dışarı çıkamam, mecbur kalıyor işte. Alışverişe geldik.